Senin her halin sevmeye talim, İtiraz etmem elinde istikbalim. Ne kadar kırsan kalp karşı gelmez, sen şans versen sırtın yere gelmez. Ne yarım bıraktın ne de tam tamına hakkını verdin. Nerede bende o deli cesareti olsa direkt yan çizerdim. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysan da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden. Ne dediğimi anladın sen, acil durumu yapsana. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysan da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden. Ne dediğimi anladın sen, acil durum. Eller var mı? Senin her halin sevmeye talim, İtiraz etmem elinde istikbalim. Ne kadar kırsan kalp karşı gelmez, sen bir şans versen. Söyleyenler var mı burada? Nerede bende o deli cesareti olsa direkt yan çizerdim. Oy! Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysan da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden. Ne dediğimi anladın sen, acil durumu yapsana. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysan da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden. Ne dediğimi anladın sen, acil durumu yapsana. Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysan da uymasa da, çekeceğim var elimden, alacaklıyım teninden. Ne dediğimi anladın sen, acil Sana bir güzellik yapsana, gece benle kalsana, kitabına uydur gel uysa da uymasa da, çekeceğin var elimden, alacaklıyım teninden, ne dediğimi anladın sen, acil durum yapsana.
Bravo. Ağzına sağlık.
Merci.
Parçanın nakaratının sözlerini bize bir tekrarlayabilir misin? Nakaratının sözlerini yani şeyle söz olarak.
Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana,
Bir güzellik yapsana, gece bende kalsana.
kitabına uydur gel, uysa da uymasa da, çekeceğin var elimden, alacaklıyım teninden, ne dediğimi anladın sen, acil durum uyansana.
Evet harika. Buradan hemen bir cümleyi çekip çıkartıyoruz. Alacaklıyım teninden. Şair burada.
<laughs> Ne anlatmak istiyorsun?
Lirik ekolün ki pastoral de olabilir. En önemli özelliklerinden bir tanesi olan tecahül arif, ironi diye de bildiğimiz efendim, bir güzellik yapsana, gece bende kalsana. Güzelliğe bak. Alacaklıyım teninden. Neye güldüysen o kadar, neye o kadar güldüysen onu da bilemiyoruz. Alacaklıyım teninden. Ne anlatmak istedim? Alacaklıyım tenindenin açınımını bize program bittikten sonra, şimdi değil de.
Valla onu Gülşen aslında daha güzel açıklar.
Gülşen.
Ben onu.
Gülşen'in şarkı mı?
Şarkı Gülşen'in, evet.
Biz dışarıdaki dostlarımıza, abilerimize, arkadaşlarımıza sorduk. Bir sokak röportajı yaptık. Alacaklıyım teninden cümlesinden ne anladıklarını. Gerçekten.
Gerçekten mi yaptın?
Harbiden. <laughs>
Kahkaha süper değil mi kahkahası? Ha? O kahkahanla ilgili VTR'miz var, onu vereceğiz. Seni de sorduk dışarıda, seni de. Simay gibi bir gelininiz olsa ne yapardınız diye, onu da yayınlıyor ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.